Söyle ben gideceğim.
Kiralar 10-15 bin lira ama bunu halk kendisi yapıyor biliyor musun bir de?
Bir dakika. Ya bir dakika. Bir dakika. Şimdi sen hayatını bitirmişsin, bir tane ev almışsın kardeşim.
Zaten gidişat kötü.
Sen ev kirasını var ya ekonomiye göre veriyorsun. Niye 5 sene önce ev o kadar değildi? 10 sene önce ev 400 milyon değildi. Şimdi 15 milyar. Niye 15 milyar?
Doğru, doğru.
O zaman bizim başımız ne diyecek? Arkadaşım diyecek bu dede mesele bizim büyüğümüzdür, emekli olmuş. Belki onu çocuklarından ayrılmış. Değil mi? Hepsini evlendirmiş, o da ayrılmış.
Hayat şartları iyi değil.
Oyla bir tane hanımı 7,5 milyar.
Zor. Çok zor.
7,5 milyar. Ben maaş veriyorum. Ama 10 milyar da kira.
Abi çok zor abi, zor.
Bu adam ne yapacak?
Kimse iyi diyemez zaten buna.
Ne yapacak?
Kimse iyi diyemez abi.
Ben soruyorum yani ne yapacak? Şimdi sen 7,5 kira alıyorsun. Yani maaş alıyorsun. 10 milyar kira veriyorsun. Gel de bunun hesabını bana yap ki ben sana hak vereyim.
Veremezsin abi. Ancak 3 kişi çalışacak bir evde, bir kişi sadece kiraya çalışacak.
Yani biz diyoruz arkadaşım alım gücü milletin bitmiş.
Hatta bir kişinin kirası da yetmiyor. Yetmiyor. Yok. Yok.
Kim bilmiyor var ya ama diyor herkesin elinde poşet var. Ne poşetin içinde var? He?
Abi çalış dedin ya.
30 lira.
Çalışınca yetiyor mu?
Abi yetmiyor da ama çalışmak da lazım. Şimdi çalışmadan da olmaz.
Çalışanlar
Yetmiyor. Abi bir saniye bak. Sapla samanı ayıralım.
perişan olmuş. He.
Şimdi bak şimdi sapla samanı ayıralım. Ekonomi düzgün mü? Değil.
He.
Değil.
He.
Buna kimse ekonomi diyebilir mi? Şunu diyorum ama çalışmakta da fayda var diyorum.
Ben onu diyorum. Çalışmasan zaten
Onu anlatmaya çalışıyorum. Abi yetişmiyor. Orada hemfikiriz.
şimdi sen çalışıyor musun kardeşim?
Benim kendi işim.
He, kendi işin.
Kendi işim.
Ki bazı birisi de diyordu benim kendi işim. Baktım şeye var ya bu YouTube kanalına dedi. Belki inanmazsınız ben ayda 400 milyar geliyor. Bak şimdi 400 milyar geliyorsa sen ilk önce kendini inandırsan, yalan söylemiyorsan YouTube'da diyorsun 400 milyar insan söylesem inanacak mısın?
Doğrudur.
Demek ki yalan söylüyor ki inanmıyor. Şimdi işveren de perişan olmuş arkadaşım. Şimdi herkes perişan olmuş.
Abi öyle. Yani şu an iki açık açık diyelim mi? Zengin tam zengin oldu, fakir tam fakirleşti.
He.
Bitti. Nokta.
Zengin orta sınıfa geldi.
Zengin daha da çok, daha da çok zengin oldu.
Burada Türkiye'de zengin fakir var kardeş.
Genelde işverenler yabancı çalıştırıyor.
He?
Sende de var mı aynısı?
Bizde yok abi.
Daha uyguna geliyor diye.
Yok, yok, yok. Ben zeytinyağı toplancısıyım. Bak abi. Devletin aslında şurada yaptığı bir şey var. En büyük yanlışın bir tanesini sana söyleyeyim. Bugün bir örnek olarak. Avrupa'da bir araba tamam 57 bin eurodur. Türk parasıyla da bilmem ne kadardır. Ama sen 57 bin euroluk arabayı şu anki parayla diyelim. Arabanın bize gelişi 1 milyon. Devlet senden sadece 2 milyon vergi alıyor. Bak burada bir yanlış.
Niye alıyor? Peki niye alıyor?
Abi yanlış.
Ama yanlış değil ki.
Abi yanlış.
Şimdi yanlış değil ki.
Niye yanlış değil?
Türkiye neyin üstüne kaldı biliyor musun? Sadece o verginin üstüne kaldı.
Abi tamam da her ne olur.
Türkiye'nin geliri bitti.
Abi ben sen öyle.
Hepsini sattı.
Biz şeyden de mi kötü durumdayız? Yani nereydi ya? Türkiye'ye en yakın olan bir yer var ya, şeyden gidiş yapıyorsun.
Gürcistan.
Gürcistan'da mı durum kötü?
Tamam.
Gözünü seveyim ya.
Dur ben diyorsun neyi demek?
Gürcistan'da bak Gürcistan'da git cebindeki 100 bin lirayla Oranın parasına göre git. Vallahi git bir tane sıfır arabayı al oradan, kusura bakma.
Sen niye o işi yapıyorsun biliyor musun? Çoluk çocuğunu beslemek için değil mi?
Tabii ki.
Peki şimdi bu vergi de olmasa Türkiye neyle geçinecek?
Abi ben onu bunu bilmem. Bu kadar da çok, bu kadar da çok.
Bil işte.
Bir telefon şimdi gençler haklı mı? Haklı. Bir tane telefon alacak bir genç, bir iPhone alacak. Abi hevestir, almak ister. Herkes almak ister.
Ya şimdi bak aslan gibi genç değil bak ne kadar yakışıklı.
Dur dur. Abi almak ister ama, almak ister ama onda hakkı.
Ben bir de telefonu siktir et ya.
İşte bak abi niye siktir et ya?
Telefonu siktir et, siktir et.
Niye siktir et? Bu gencin hakkı değil mi?
Ya telefonu boş ver, telefonu boş ver, telefonu siktir et.
He.
Güzel bir yerde manitanı alıp gidip oturabilir mi? Onu de telefonu boş ver, tuşlu kullansın.
Tamam ama şuna abi sen dinlemiyorsun ki.
Allah Allah. Para bitti bitti.
Sen dinlemiyorsun ki. Telefonun değeri atıyorum. Şey bu yurt dışından gelen 20-25 bin lira. Kardeşim Türkiye'de
Mecbur alıyor.
bak Türkiye'de yani kendi yerinde de 75 bin lira. Niye? 50 bin lira devlete gidiyor.
Mecbur devlete vereceğiz.
Kardeşim devlet 50 bin lira alacağına 10 bin lira alsın.
Ya devlet mecbur 50 alsın. Kalkıp gavurlara mı desin IBAN verin? Tabii ki bize diyecek.
Abi o zaman üretecek abi.
<laughs> Allah Allah vatandaş. Bir şey kalmadı.
Yani bak ne yapacak devlet çiftçiye?
Hepsini sattı arkadaşım.
Bak abi şimdi siz kendi kafanızla gidiyorsunuz.
Tamam yavaş bak aynı kafama geldi.
Heh, bir dakika, devlet çiftçiye ne yapacak biliyor musun? Diyecek ki şu an mazot ne kadar?
Ondan almayacak parayı kardeşim.
Bir dakika 40 lira diyelim değil mi? Bir dakika abicim bir saniye. Bir dinlemiyorsun ki sen.
Ona 20 olacak.
Önce bir dinlemeyi öğren. Mazot bugün 40 liraysa devlet diyecek ki ben sana mazotu kardeşim çiftçiye 10 bin lira. Abicim ben...
Konunun başına sen dedin ki çalış.
Abi çalışsın ama yani şimdi tamam da buna çalışmak da lazım ama.
Tamam, vatandaş çalışıyor zaten, diyor ki yetmiyor, iş yok.
Abi yani şimdi. Abi çalışmıyor. Çalışan adam bu saatte olmaz. Şimdi malın mülkün var diye cebine bak, cebinde bir kuruş yok.
Olur mu? Sen onun cebinde kimsenin olmadığı kadar var.
Ya bilmiyorum.
Sen
Neyse.
Heh, eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Ben onu anlatmaya çalışayım. Şu an abi mazot ne kadar? 40 lira. Devlet diyecek ki çiftçi sana kardeşim mazot 10 lira değil mi? Diyecek ki ben sana Ekim'de de bir destek çıkayım. Onun da desteğini verecek. Herkes ne yapacak abi? Üretecek. Ya ben tarım ülkesiyim. Ukrayna'dan ayçiçek yağı alıyorum. Tarım ülkesiyim. Ukrayna şu an savaş halinde ve ben ondan buğday alıyorum. Bu kadar bir saçmalık var mı? Ben bunu anlatamıyorum. Bak ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Biz üretmiyoruz. Çünkü niye? Devlet üreticiye destek vermiyor. Ha, bazı çakal üreticiler de devletten desteği alıyor. Başka bir yere yatırım yapıyor. Doğru mu? Ondan sonra devlet destek vermiyor diyor. Burada da böyle problem var ama. Benim diyecek başka bir şeyim yok. Ha, var mı sıkıntı? Var kardeşim. Kavga etmeye de zaten lüzum yok.